Sevgili seyirciler, Kur'an'ı anlamaya doğru çıktığımız seyahatte Yasin suresinin tefsirini yapıyorduk ve ilk altmış sekiz ayetin tefsirini yapmıştık. Bu programımızda da inşallah kaldığımız yerden devam edecek ve bugün sadece altmış dokuzuncu ayetin kısa bir tefsirini yapacağız. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُب۪ينٌ. Biz Resul'e Kur'an öğrettik, şiir öğretmedik. O zaten ona yaraşmaz. O sırf bir irşat ve parlak bir Kur'an'dır. Biz ona, yani peygambere şiir öğretmedik diyor Cenab-ı Hak. Kur'an'ın ne söz olarak ne de mana olarak şiir olmadığı açıktır. Bir kere Kur'an'da şiirde olduğu gibi vezin ve kafiye yoktur. Mana bakımından ise şiir gerçek olup olmadığı aranmaksızın insanları hoşlandırmak veya tiksindirmek veya coşturmak ve küstürmek gibi hisleri gıcıklayan hayali kuruntulara, zanna dayanan kıyaslara, duygu oyunlarına aittir. Kur'an ise hakkın doğru yolunu gösteren hikmetler ve hükümler ile kesin iman rehberi bir ilahi kelamdır. Fakat kafirlerin birçokları onu bir şiir gibi düşünmek ve düşündürmekte ısrar ettikleri ve bu şekilde peygamberimizi bir şair gibi tanıtmak istedikleri için Yüce Allah buyuruyor ki biz ona şiir öğretmedik. Hem o ona yaraşmaz da. Ne peygamberlik makamına şairlik yaraşır ne de Kur'an'a şiir demek. Çünkü Şuara suresinde buyurulduğu gibi şairlere gelince onlara azgınlar uyar. Şuara suresi iki yüz yirmi dördüncü ayet. Allame Elmalı Şuara suresinde Kur'an, şiir ve şairle ilgili olarak şöyle der. Kur'an'ın icazı hem mana hem de söz yönüyle olduğundan inkarcılar manadaki Allah bilgisi ve gizli sırları şeytan ve falcılığa dayamak istedikleri gibi tertip, tertipteki güzelliği de şiir türünden göstermek istedikleri için her ikisini de reddetmek üzere Şuara suresinde buyuruluyor ki iki yüz yirmi dördüncü ayetten itibaren mealini veriyorum. Şairler ise onları çapkınlar ve sapkınlar takip eder. iki yüz yirmi beşinci ayet. Görmez misin? Onların her, her vadide şaşkın şaşkın dolaştıklarını. iki yüz yirmi altıncı ayette de hem de onlar yapmayacakları şeyleri söylerler. iki yüz yirmi yedide ancak iman edip iyi ameller işleyenler ve Allah'ı çok ananlar ve kendilerine zulmedildikten sonra ölçülerini alanlar müstesna. Sevgili seyirciler, bu ayetlerde Kur'an şiiri ne reddetmekte ne de kabul etmektedir. Önce zemmetmiş ise de sonra istisna tanımıştır. Çünkü cahiliye dönemi Arap şiirinde şehvet, intikam, ırkçılık gibi duygular hakim olup fazilet temaları az yer alırdı.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şiir karşısındaki tutumu da buna benzer olmakla birlikte genellikle şiir karşısında olumsuz bir tavır takınmış. Fakat bu arada bazen şiir dinlemiş, bir keresinde bazı şiirler hikmet doludur buyurmuştur. Ümeyye bin Ebi Salt hakkında şiiri iman etti ama kendisi kafirdir demiştir. Bu olumlu tavır biraz önce zikrettiğimiz Şuara suresinin iki yüz yirmi yedinci ayetinin istisnasının tefsiri kabilindendir ki bu ayet bir. İman, iki. Makbul işler işleme, üç. Allah'ı sık sık hatırlama, dördüncüsü de şahsi hislerle hareket etmeyip kamunun haklarını savunma şartları ile şiiri mubah kılmıştır. Bu itibar, itibarla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kâb bin Malik, Hassan bin Sabit gibi şairleri övmüş, İslam aleyhinde şiir yazan şairlere karşı onları istihdam edip kullanıp şiir söylemeye teşvik etmiştir. İslam düşmanı şairlere karşı da amansız mücadele vermiştir. Sevgili seyirciler, Kur'an'ın şiir, Peygamber Efendimiz de şair olmadığını bildiren Yasin suresi altmış dokuzuncu ayetin tefsirini yapıyoruz. Evet, Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem vahyedilen Kur'an, Arapların sandığı gibi cinlerin şairlere ilhamı olan şiir türünde bir söz değildir. Allah'ın vahyidir Kur'an. Arapların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öteki şairler gibi bir şair sandıklarını çeşitli ayetlerden, Kur'an'daki çeşitli ayetlerden öğreniriz. Mesela ne o? Yoksa onlar senin hakkında ne olacak şairin biri, feleğin onun başına neler getireceğini göreceğiz mi diyorlar. Tur suresi otuzuncu ayet. Bir başka ayette ise Kur'an'ı kime mal edecekleri konusunda kafirler şaşırıp kaldılar. Cevapları kendilerini bile tatmin etmeyip durmadan fikir değiştirdiler. Hayır dediler, bu adgasu ahlam, yani karışık karışık rüyalar. Sonra da kendi kendine yok yok böyle değil. Anlaşılan onu kendisi buyur, uydurmuş. Hayır bu da değil. Galiba o bir şair. Evet, Enbiya suresi beşinci ayette kafirlerin sözleri böyle aktarılıyor. Arapların neden peygamberimize şair dediklerini anlamak için o Arapların şiir hakkındaki düşüncelerine bir göz atmamız gerekecektir. Şair, şeara veya şeura kökünden türemiş Arapça bir kelimedir. Şiir, bir şeyin farkında olmak. Mesela normal insanların bilemeyeceği bir şeyi bilmektir. Görünmeyen dünya hakkında ilk elden bilgi sahibi olan kimse şair idi o gün, cahiliye döneminde. Bu bilgisini cin denen gizli varlıklara ruhsal ilişkiler kurarak alırmış. Onun için o çağlarda şiir pek sanat değil, çevresindeki havada oluş, uçuştuklarına inanılan görülmez ruhlarla direkt temas kurmaktan gelen bir bilgi imiş.
Kur'an, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem cin ile bir ilgisi olmadığını, cinnin ona asla sahip olmadığını ısrarla vurgular. Kur'an'a göre Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam şair diyenler önce Yüce Allah'ı aşağı bir yaratık olan cinlerle karıştırmak, sonra da Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam cinnin çarptığı şairle karıştırmak suretiyle iki günah birden işliyorlardı. Kur'an'a göre Peygamberimize gelen vahyin kaynağı cin değil, bir kere Allah'tır. Bu ikisi arasında kesin bir ayrılık vardır. Zira Allah bütün kainatın yaratıcısıdır. Oysa cinler malumuz yaratılmış varlıklardır. Böyle iken tuttular cinleri Allah'a şerik yaptılar. Halbuki bunları da o yaratmıştır, Allah yaratmıştır. Bundan başka ona, Allah'a bir takım oğullar ve kızlar yakıştırdılar. Ne dediklerini bildikleri yok. O müşriklerin kendisine isnat ettikleri bu gibi nitelendirmelerden münezzehtir o Allah yücedir. En'am suresi yüzüncü ayetin mealini verdim. Sevgili seyirciler, bildiğimiz ve inandığımız gibi Peygamberimiz ne kahindir ne şairdir. O sözlerini cinden değil Allah'tan alır. O çevresini etkilemek için tutarsız, yalan sözler söylemez. Kendisi en yüksek ahlak timsali olduğu gibi kendisine vahyedilen sözler de kelime oyunlarından, abartmalardan uzak, ilim ve hikmet dolu, tamamen gerçektir. Şiir o yüce peygambere yakışmaz. Kur'an'ın üslubu şiire benzese dahi şiir değildir. Evet, tefsirini yaptığımız Yasin suresi altmış dokuzuncu ayete göre وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اِنْ هُوَ اِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُب۪ينٌ. Biz Resul'e Kur'an öğrettik, şiir öğretmedik. O zaten ona yaraşmaz. O sırf bir irşat ve parlak bir Kur'an'dır. Bu ayet Kureyşli müşriklerin bir kısmının Peygamberimize şair ve getirmiş olduğu Kur'an'a Kur'an'ı şiir diye nitelemelerine cevap vermektedir. Oysa Kureyş'in büyükleri için durumun hiç de öyle olmadığı ve Resulullah'ın getirdiği mesajın onların dillerinde alışık olduklarından başka bir şey olduğu aşikardı. Çünkü onlar, yani Mekkeli kafirler, Kur'an ile şiiri birbirinden ayırt edemeyecek kadar gafil değillerdi. Ancak bu yaptıkları bu yeni dine ve onu getirene karşı halkın arasında açmış oldukları propaganda savaşından başka bir şey değildi. Onlar bu mücadelelerindeki propaganda ile belki halkı Kur'an'ı şiirle birbirine karıştırabilir, halk Kur'an'ı şiirle birbirine karıştırabilir diye düşünüyor ve Kur'an'a şiir, Peygamber Efendimiz'e şair diyorlardı. Evet sevgili seyirciler, günümüz araştırmacıları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde şairlerin sosyal hayattaki rolünü bugünün televizyoncu, gazeteci, sporcu ve günlük gazetelerin köşelerinde aktüalite üzerine yazı yazan müelliflerine, yazarların rolüne benzetirler.
Efkar umumiyi belli maksatlarla hazırlayıp yönlendirmede bu sonuncuların günümüzdeki rolü ne ise o devirde Efendimizin yaşadığı dönemde de şairlerin ve hatiplerin rolü de odur. Bizzat Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam ifadesiyle mümin kılıcıyla da diliyle de cihat eder. Ruhumu kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki dille attığınızda ok gibi yaralar açar. Dille attığınızda ok gibi yaralar açar diyor. Yani şairin şiiri oktan daha yaralayıcı ve kılıçtan daha öldürücüdür. Dostları düşman etmede, küsleri barıştırmada, iki kabileyi kapıştırmada veya savaşmakta olanlara ani barışı getirmede şairlerin birkaç beyti kafiydi o gün. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde bu kadar müessir olan bir silaha bigane kalamazdı Efendimiz veya toptan da kötüleyemezdi. Bu sebeple kafir şairlere Müslüman şairler karşı çıkmış. Evet sevgili seyirciler, Kur'an'ın nazil olduğu devrede şiir fevkalade gelişmişti. İnsanlar sohbetlerinde ve kavgalarında birbirlerine adeta hep şiirle karşılık verir. Her yıl şiir müsabakaları düzenlenir ve kazanan şiirler altınla yazılıp Kabe duvarına asılırdı. Birer milli kahraman sayılan şairlerin sözleriyle kabileler harbe girer veya sulh, barış yaparlardı. Ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aralarında büyümüş olmasına rağmen herkesin bildiği bir vaka olarak ne şiirle, ne seciyle, ne de nesirle uğraşmamıştır. Sonra Kur'an'ın esrarlı ve icazkar ifadeleri ne onun ne de başkasının ifadelerine benzemiyor. Ne şiirin, ne secinin, ne de nesrin sahasına giriyordu. Ama kendisine has orijinalliğiyle herkesi büyülüyordu Kur'an. Bu yüzden insanları ondan, Efendimiz'den uzaklaştırmak isteyen müşriklerin ileri gelenleri, e şiir desek şiir değil Kur'an için, seci desek seci değil, e kahin sözü desek o da değil, e cinnet esine zaten benzemiyor, e en iyisi sihirdir, kulaklarınızı tıkayın yoksa çarpılırsınız diyelim diyorlar. Evet, bu şekilde kendilerince karşı koymaya çalışıyorlardı. Şu kadar var ki birbirinden habersiz gece gizlice gidip onu, yani Kur'an'ı dinlemekten, Efendimiz'in okuduğu Kur'an'ı dinlemekten de kendini alamıyorlardı. İn huve illa zikrun ve Kur'anun mubin ayetin son kısmı. Bu bir öğüt ve apaçık Kur'an'dır. Zikir ve Kur'an. Bunlar aynı şeyin iki niteliğidir. Kur'an görev açısından zikirdir. Okunması bakımından Kur'an'dır. O yüce Allah'a zikirdir. Kalp bununla meşgul olur. O aynı zamanda okunan ve insanın dilinin kendisiyle meşgul olduğu Kur'an'dır. Evet sevgili seyirciler, Rabbimiz razı olduğu ve sevdiği şekilde Kur'an'ı anlamaya bizleri muvaffak kılsın. Hoşça kalın.